Afiyet olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
Girdik mi kayda? Evet. Tamam. Özlediğimiz kare. Neler söyleyeceksiniz Bülent Hanım? Onur Bey de yanınızda.
Evet, eee,
Bir yıl aradan sonra.
e- e- evet. Eee, ama her ailede, her eee, annenin evlatları arasında da, anne evlat arasında da e, efendim e, bir şeyler oluşur. Aslında önemli, çok önemli bir şeyler de e, yoktu. E, ama ben onu artık kısaca yuvaya dönüş, ana kucağına <laughs> dönüş olarak görüyorum. E, kaldı ki zaten çalışıp çalışmamanın dışında da hepsinin de çok iyi biliyorum ki sevgisini, saygısını. Nitekim e, hepsi e, e, ablalarına nasıl kabul ederlerse etsinler. Efendim geldiler. Zaten telefonla da konuşurdum hep yani hepsiyle. E, yani söylenecek bir şey yok. Hayat.
Ben sizi tanıdığımdan beri Onur Bey yanınızda.
Evet.
Bu bir yıl sizin için nasıl geçti? Yani Onur Bey siz ya da ekibin, yani ekip olmadan.
Şimdi benim bir e, şeyim var. Ben e, kim olursa olsun e, okurum. Ama bir e, bir de tabii yakınlık derecesi var. Hani böyle e, bakıldığı takdirde göz göze gelindiği vakit efendim ne istediğimi anında algılayabilecek elemanların olması. E, tabii o bir başka işçilik. E, o ayrı bir e, sıfat. E, başta e, Sayın Şef olmak üzere hepsi çok e, kuvvetli çocuklardır. Ve e, efendim onu e, özellikle ben hep isterdim. E, ney olarak çok güzel üfler. Muhteşem üfler yani. Bir de şöyle bir özelliği var. Hem Alaturka bazda hem de e, hani arabesk vesaire vesaire e, ayırt etmez. E, bu e, Çok kıymetlidir. Ee, yani benim Halil Karaduman'dan sonra e, efendim tanıdığım e, çok e, kıymetli bir e, kanundur. Ondan önceleri zaten söylemiyorum. İsmail Şençalar falan hepsi. E, bu zaten biliyorsunuz benimdi yani.
Evet.
Ondan sonra benim çocuğumdu. E, zat haliniz. Onun e, bilirsiniz zaten çok muhteşem bir e, ses. Yani şöyle ki solist, bir solistin yorumu neyse onda vardır. O öyle bir ayrıcalıklı bir e, eleman. Evet, e, o da çok kıymetlidir. E, şimdi bu kafasını kaşıyan cello muhteşemdir. Ama yarın gelmiyormuş galiba ki. İşin varmış İbrahim gibi bir şeyler. Efendim hepsi çok benim yani benim. Ee, efendim tabii e, memnun oldum. Yani e, ana kucağına geri dönüş olarak <laughs> yorumluyorum ben.
Onur, Onur Bey'e soralım. Onur Bey, ana kucağına hani bir yıl aradan sonra tekrar döndünüz. Neler hissediyorsunuz? Neler bekliyor bundan sonra bize Bülent Hanım'la?
Evet, gerçekten e, kıymetli solistim. E, bizim gerçekten ana dediğimiz, abla dediğimiz çok önemli Türkiye'nin divası. Onunla birlikte yıllarca çalıştık. Evet, üzücü olaylar yaşandı. Geçti. E, o anlık psikolojiler oldu. Ama şimdi gerçekten dediği gibi sayın solistimin e, ana kucağına döndük. Bundan sonra inşallah şahlanarak devam ediyoruz. Yeni repertuarımızla ve dev orkestramızla e, birçok güzel işleri siz de inşallah göreceksiniz.
Yani biz de takip edebildiğimiz kadar takip ettik ama daha doğrusunu siz biliyorsunuz Bülent Hanım. Zor bir süreçten geçti Onur Beyler de ekibinizde.
Çok tabii.
Hani bu süreçte
Aslında o sürecin e, tabii benimle pek alakası yoktu. Kaldı ki her şeye rağmen hani ana evlat diyorum. E, Bir annenin de evladına karşı, evlatlarına karşı e, nasıl söyleyeyim, e, ilgisiz olması nasıl düşünülemezse bunu burada ilk defa söylüyorum. Ben kimseden hiçbir şey istemem. Ve nitekim e, bu yaşıma kadar da e, asla ve asla böyle e, başımı eğip de e, böyle bir şey olabilir mi acaba e, falan gibilerinden hiç talepte bulunmadım. Bu arada diyeceksiniz ki siz niye oraya gitmediniz? Benim gitmem e, olası değildi. Neden? Üç kere bilet alındı ve neticede dediler ki oranın e, savcıları, hakimleri, hani şimdi Bülent Ersoy geldi, işte çocuklar e, kim bilir nereleri satın aldılar da e, çocuklar çıktı. Hiç gelmeyiniz dediler. Üç kere bilet e, e, aldım ve e, sayın menajerim de efendim e, gitmeyelim sayın solistim dedi. E, çünkü belki ters tepebilir çocuklar için. E, şimdi koskoca hakimler, savcılar isterler mi onca yıllarını e, kaça satın alındınız da bunları bıraktınız gibilerinden bir spekülasyon olsun istemezler. E, ve yine arkadaşlarıma bir zararım olabilirdi yani bu. Fakat onları iki kere aradım. Ee, bir odada dedim toplansınlar, konuşayım onlarla. Efendim tabii onlar ilk defa hayatlarında e, şey yaptılar. E, yani e, e, hapse girdiler. Ben iki kere girdim. Hiç de umurumda olmaz benim. Tekrar girerim. Yani. Fakat e, tabii çocukları var, aileleri var, anaları, babaları var. E, o bazı tezahürleri çok doğal karşılıyorum. E, neden, nasıl olabilir diyeceksiniz yani. E, şöyle ki o haleti ruhiye başka bir şeydir. Herkes kaldıramaz.
Herkesin e, şey yapacağı, kaldıracağı bir şey değil. E, zaman her şeyin ilacıdır diye kabul edip işte e, ne kadar oldu? Bir sene mi oldu?
Tam bir sene oldu.
Tam bir sene, bir sene sonra yine e, çocuklar geldiler.
Buluştuk.
E, onlar zaten bensiz yapamazlar. Kime isterlerse çalsınlar, ne yaparlarsa yapsınlar. Bilirim ki onların gözüne baktığım vakit bir şeyleri paylaşırım ve bendeki icra kapasiteleri çok bir başkadır. Yani bunu e, ukalalık etmiş olmayayım ama yaşadığım için bilirim.
<laughs> Estağfurullah.
Efendim, örneğin demin dedim çok e, güzel üfler, neyi ney gibi üfler, yani zurna gibi değil. Efendim, baktığım vakit o bir başka böyle bir e, havaya götürür. Biz e, öyleydik. Belki de bir nazar mı diyelim, ne diyelim artık gibi gibi e, şey yapmanın fazla e, konuşmanın da bir anlamı yok. Olmuşla ölmüşe çare yok. Bir sene önce efendim ben hiç sesimi çıkarmadım. Ee, onlar da aslında e, pek şey yapmadılar çocuklar. O kadar üzüntüleri olmasına karşın e, efendiliklerini bozmadılar. E, bir gün şeyde e, bir e, televizyon kanalıydı, neresiydi bilmiyorum. Arkamdan çok konuşmuş o bizim davulcu vardır İstanbul Radyosu'nda. Sonra ben bağlandım. Ee, sayın solistim, sayın solistim falan diye <laughs> yazık. O da hiç efendiliğini bozmadı. Arkadan kimin neler söylediler. Ben zaten önümden söylense de duymuyorum. <laughs> Efendim, böyle bir e, şey yaşadık. E, yaşanılması gerekiyormuş. Demek ki yaşadık ama mühim olan
Bu aile bağlarını daha çok güçlendiriyor ama böyle olaylar.
yani zaten çok güçlüydük biz yani. Çok bağlıydık birbirimize. Evet. Ee, olacağı varmış diyelim. Ee, yani yaşanacakmış, yaşandı.
Ee, yirmi beş yıl sonra, hani yirmi beş yıl sonra bir fuara çıkacaksınız. Neler söyleyeceksiniz? En son Özcan Deniz, evet Özcan Deniz ve Mahsun Kırmızıgül siz de kapanmıştı.
En son benle kapanmıştı. Bendelerdi, altımdalardı.
yirmi beş yıl sonra tekrar çıkacaksınız. Neler söyleyeceksiniz Bülent Hanım bununla ilgili?
Öteki oğlan da vardı. O neydi o?
Hangi Onur?
Ee, senin artistin Şan.
Küçük Onur.
Alişan.
Şan Bey de vardı. O üçü bende çalışmışlardı. Ben bunu nereye bağlayacaktım şimdi?
Fuara. İzmir Fuarı.
Fuar, fuar.
İzmir Fuarı.
Fuara, ha. İşte orada e, benimle beraber kapanmıştı. Şimdi benimle <laughs> beraber yine e, başlıyor herhalde, bilemiyorum. Pek de konuşmamıza fırsat olmadı. O artistiyle e, çok e, üzüldü, çok şey yaptı. Ben onun için onu bıraktım, hiç fazla rahatsız etmek istemedim. E, yine de aradım da cevap alamadım diyelim. <laughs>
Neler yaşanacak efendim yirmi beş yıl sonra? O yirmi beş yıla geri dönecek misiniz o çıktığınızda sahneye?
Bilemiyorum. Bugün yola çıkacağım. Ee, işte önceden gideyim ki ee, yarın değil mi?
Yarın konserimiz.
Yarın ne gösterir, nedir, ne değildir. Tabii çok uzun seneler bunlar. Yaşanmış, neler yaşadık. Damlar çöktü. Efendim, e, izdihamdan. Neler yaşamadım ki? Hangi biri? Ansiklopedi.
Devam.
Resmen ansiklopedi olur.
Size dönelim biraz da Bülent Hanım. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Uzun bir yaz tatili vardı önümüzde. Nasıl geçti sizin için?
Ayağımı suya sokmadım.
Neden? Bizden korktuğunuz için mi yoksa?
Ay siz kimsiniz de sizden korkacağım ayol. Ayrıca korkulacak bir tarafım mı var? Yavrum. <laughs> Ablan bin yaşına da gelse taş. <laughs> Ay Allah.
Nasıl geçti sizin için?
E, iyiydi, güzeldi. Yani güzellik buysa güzeldi işte. Ee,
Peki ne diyelim öyleyse. Bugünkü tarzınız da, tarzınızı soralım. Çok hani saçlar, makyaj, küpeler.
Bugün